Merhaba arkadaşlar, Geri Dönüş serisi 24. bölüme hoş geldiniz. Ben Kader. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bu bölüme yine BDV ile başlıyoruz. BDV tıkladık. Beklerken Raven'larda kastığım shell'leri kıralım. 25 tane shell biriktirdim. Bakalım deko alabilecek miyiz?
Trying to take me alive. Get ready for the fallout. Can't stop me now. I got no rival. I'ma find my way through the blood and pain, game of survival. Anytime or place, watch 'em run away. I got no. I'll be standing on my own. Never gonna take my throne. I got no rival. Watch 'em run away. I got no, no, no. I got no, no, no rival.
1 TS, 1 ağaç SC. Deko alamadık. Hadi BDV'yi kazanalım. Galiba beni çekmeyecek. Şimdiye kadar çekmesi gerekirdi. Üzerimde kilitlenmedi. Neyse, farm'a geçelim o zaman.
Tell me now, what you gonna do? We can do this face to face. The reckoning is coming real soon. Doesn't matter what you say. Try to tell you this is my moment. Can't take mine 'cause I own it. Don't you know that I locked and unloaded? You're out of focus. Get ready for the fallout. Can't stop me now.
Bu kadar sonradan çekiyor muymuş? İlk defa geldi başıma. Mage var, 2 piri, 2 warrior, 3 rogue. Güzel görünüyor. Hadi bakalım. Çok ciddi derecede güç farkı var iki parti arasında. Arkadaşlar bizden kill bile alamadı. Kazandık ve aldık mavi kutumuzu. Doğruca Raven'lara geniye farm'a. Akşam CR'siyle günü kapatalım. Güzel bir partimiz var ama daha önemlisi karşıda CC Piri yok. Buffsızlar. İki asasımız da tekleye tekle JR'yi kazandırdı bize. Bu bence ciddi bir sorun. Karşı taraf kafadan kaybetmeye mahkum olarak başlıyor JR'ye. Neyse, yarın görüşürüz arkadaşlar. Yeniden merhaba. Bu arada yakalayabildiğim selamları ekrana taşımak istiyorum. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. İyi ki varsınız. Yine üzerimde 7 tane MS oldu arkadaşlar. Onları hızlıca aradan çıkaralım. Magic Bag doldu. Temizleyelim.
7 MS'den 2 drop, biri Old Curse Belt. Bu item gerçekten niye var diye hala soruyorum kendime. Bilen varsa yorumlarda yazsın arkadaşlar. Bu item niye var? Kullanılabilir mi? Bugün sadece upgrade yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 9 tane MD, 7 çitin ve 1 trial var üzerimde artı 7. Umarım bir tanesini artı 8 yapabiliriz. İsteğim sırasıyla trial'in 8 olması ya da Rogue Bot. En kötü ihtimalle MD. Ama bakalım şansımıza neler olacak. Artı 8 denemelerinde hiç başarılı olamadım şimdiye kadar. Yapmayalım dedim ama Mehmet arkadaşımız çok ısrar edince birlikte ortak bir çanta hazırladık. MD'ler ondan, diğerleri benden.
Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. Say I'm dangerous 'cause I broke all the cages. No, I didn't take it. No, no. There are people that I guess I'll never learn. Every time I break, there's just more pain to burn. So never, never, never learn. Till the battle's won, till kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty.
Sonuç olarak tertemiz bir çantam oldu. Toplam zarar sanırım 2 GB falan. Olsun bakalım. Bu arada arkadaşlarımızın selamını ileteyim.
Bir arkadaşımız Ağaç denememi istemişti. Bugün farm slotlarımın hepsi doluyken deneyelim istedim. Ağaç hakkında biraz bilgi vereyim arkadaşlar. Çok seri olarak ice attığı için SVSC'siz ya da Rogue harici bir job ile farmlamak çok zor. Bu yüzden ben SVSC basarak farmlayacağım. Etkinlikten gelen ağaç SC'leri de kullanacağım. Eğer drop alabilirsem 2 saat kadar takılmak istiyorum. Eskiden çok seri bu satardı burası ama o zamanlardan da mage partilerden kutu alamazdık. Şimdilerde dropların ciddi derecede düştüğünü söylüyorlar. Görev partileri dışında kimse farmlamıyor zaten. Birinci saatin sonunda görüşürüz arkadaşlar.
I used to sleep with open eyes. I used to breathe just to keep us alive. Now all I can see is we're drifting apart. I can't believe how it all turned dark. Bring me the light, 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 bring me the light. Bring me the light, bring me the light, bring me the light, bring me the light. I can't believe how it all turned dark. Bring me the light.
When the night is falling, I feel the darkness calling, like I'm afraid to love. No one can see me now. When the night is falling, I feel the darkness calling, like I'm afraid to love. No one can see me now. No one can see me now.
Birinci saatin sonunda bir IB, bir M coins. Hadi ikinci saate. Ya arkadaşlar buff bitmiş, dalgınlığıma geldi yatmışım. Bir de üstüne yanlışlıkla konfirme bastım. Gitti 400 milyon eksi. Neyse kaldığımız yerden devam edelim.
Wondering how to make a play all night, looking your way from out of sight, thinking I should ask if you're doing alright. You weren't easy, so hard to ignore. Pull up on your right, ask what you're drinking, ask what you like. Said you look good in the dim bar light, so damn cheesy. Who'd have thought you'd fall for somebody like me? When you asked my name, I panicked, so out of my league. And your body was so magnetic. Before I knew it, we think about you, a cocktail.
Oyunda garip bir lag var sanki.
You told me that you've been waiting for somebody like me.
Oo, ciddi bir lag var. Sanki yine yatacağım.
Yok arkadaşlar, devam etmeyeceğim. Yine yatacağım lakta. Yaklaşık 1 saat 20 dakika kadar slotta kaldım ve gördüğünüz gibi bir İB dışında drop alamadım. Bir İB'de zaten destanla 500k falan herhalde. Arkadaşlar, kısa bir kesit olarak burayı koymak istedim. Kral Ferdici 76 birkaç gün önce birlikte artı 8 denediğimiz Mehmet arkadaşımızın çarı. Oyuna girdi ve ilk denemesinde artı 8 aldı. 17 tane yaktım 2 gün önce. Bir tanesi bile artı 8 olmadı. Arkadaş tekte aldı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Oyunun ve hayatın tadını çıkarmayı unutmayın. Yeni videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.